Evet kıymetli kardeşlerim. Her gün her gün namazlarda okuduğumuz Fatiha suresini bir gözden geçirelim. Bir kere okuyayım. Belki bilenler vardır. Hataları tek seferde düzeltebilecekler için. Sonra tek tek inşallah gelelim aşağıya doğru. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin. Elhamın doğrusu bu. Ayet ayet gidelim arkadaşlar. Elhamdülillahi. Elhamdü. Elhamdu. Elhamdü yok. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Rabbi de demeyin. Arapçada P yok. Bir daha okuyalım. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Tamam mı? Güzel. Errahmanirrahim. Ra kalın harftir arkadaşlar. Daha elif yüzünde görmedik oraya ama bilenler için zaten bu dersi yapıyoruz. Ra kalın harf olduğu için Errahmanirrahim de demeyin. Errahman olmaz. Erra. E'yi ince okuyacaksınız. Ra'yı kalın. Errah. Errahmanirrahim. Tamam. Geçelim. Maliki yevmiddin. Çok önemli bir yeri söyleyeceğim şimdi. Maliki yevmiddin. Din. Bakın üstüne basa basa söylüyorum. Bunu tin dersen din olan kelimeyi incirle değiştirmiş oluyorsun. Yani D harfinin yerine T harfini kullanırsan din demiyorsun da incir demiş oluyorsun. Manası ne demek? Din gününün sahibi olan Allah yerine incir söylemek bile istemiyorum manasını. Bir daha düzgün söylüyorum. Hatanız varsa düzeltin. Maliki yevmiddin. Tamam. Geçtik inşallah. İyyâke, İyya. İ'ye vuruyoruz burada. Bazen yanlış okuyuşlar duyuyorum. İyyâke, İyyâke, na' neyi ayne vurun. İyyâke na'budu, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İyyâke na'budu, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Sonundaki aynı cilalatarak çıkartın. Mutlaka bunu A olarak çıkartmayın. Arapçada A harfi yoktur. E var, o da ince harftir. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in diyoruz. Geçiyorum.
İhdina sıratal müstakim. İhdina sıratal müstakim. Da. Ta'yı patlatın. İhdina sıratal müstakim. Tamam. Burada çok zorluk yok. Sıratalle. Orada da ta patlayacak. Sırata. Baştaki si değil, sı da değil. Hafif y koyun. Hafif inceltin. Elif cüzünde göstermiştik. Si. Sıratal müstakim. Sıratal lezine. Bakın burada peltek diye geldi. Sıratal lezine en'amte aleyhim. Sıratal lezine en'amte aleyhim. Son cümle. Gayril ga. Şuradan gıdıklanacak. Ga. Ayn, gayn var ya, o gayn. Türkçedeki e, yumuşak G tabiri caizse. En'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim velezzâ. Za'da dil dişimizin içine değiyor. Velezzâllin şeklinde düzeltelim arkadaşlar. İnşallah. Arkadaşlar hepinizden Allah razı olsun. Geceniz mübarek olsun. Biraz bugün uzadı, hakkınızı helal edin. İnşallah benim de gerçekten dünden beri acayip bir heyecanım var. Üç ders yaptık biz burada ama bugün daha bir farklı oldu. İnşallah bundan sonra bir rutine bağlanır, böyle tatlı tatlı inşallah. Kısa kısa yarım saat otuz beş dakika dersler halinde olayı bayram sabahına kadar tamamlarız.